Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili yüzlük öğrenciler, hepiniz Yüzlük Sorular sınıfına hoş geldiniz. Bir kere daha sizlerle birlikte olmanın mutluluğu içerisinde bugün sizlerle birlikte Türkçe dersinin çok keyifli konu başlıklarını çalışacağız. Gerçek ve mecaz anlam bugün bizlerle birlikte olacağız. Harika bir şekilde bu konuları öğrenebilmek için videoyu tekrar tekrar dinlemeyi ve aman ha not almayı unutmayın diyorum. Hemen sonrasında hem bu videoda anlatacağım konu anlatımına hem diğer videolarda anlattığımız gerek konu anlatımlarına gerek harika beceri temelli sorulara Damla Yayın Evi'nin internet sitesi üzerinden içerikleri inceleyerek ulaşabilirsiniz. Ayrıca yapacağınız alışverişlerde indirim kodu kısmına yüzlük sorular yazarsanız %20 indirimi de kaparsınız diyorum. Hemen sonrasında şöyle iki temel başlıkla bugünkü çalışacağımız iki konunun iki temel başlığıyla başlayalım. Gerçek anlam ne demek? Mecaz anlam demek ne demek? Günlük hayatımızda sıkça karşımıza çıkan bir konu ama gerçekten bence hepimizin de iyi bildiği bir konu. Sadece bazen bazı kelimelerin mecaz olup olmadıkları noktasında kafa karışıklığı yaşayabiliyoruz. Bu videodan sonra eminim bu kafa karışıklığını gidermiş olacağız. Hemen başlayalım. Sol taraf bize gerçek anlamın tanımını vermiş. Bir kelimenin aklımıza ilk gelen ve herkeste aynı anlamı çağrıştıran anlamıdır. Yani şöyle düşüneceğiz. Bir kelimenin anlamını merak ediyoruz. Bunun için sözlüğü açtık ve karşımıza çıkan ilk anlamı gördük. İşte o gerçek anlam. Yani çok merak ediyorsunuz. Yanmak ne demek? Açtığınız sözlüğü hemen ilk anlamına baktığınız bu sözcüğün ne yazar işte orada? Ne yazabilir? Yanmak, yani alev almak olabilir. Aynı şekilde tutuşmak kelimesiyle yakın anlamlı olabilir. Bir şeyin yanması olabilir. Alevler çıkarması olabilir. İşte ileri düzeyde belki oksijenle birleşmesi vesaire yazabilir. Ama baktığımız zaman karşımıza sözlükte çıkan ilk anlam. Dolayısıyla herkes de aynı anlamı çağrıştırıyor. Yani biri farklı biri farklı anlamaz. Herkes aynı şeyi anlıyorsa o sözcük orada gerçek anlamında kullanılmıştır. Örnek verelim. Odunlar çıtır çıtır yanıyor. Mesela burada yanmak kelimesinin anlamına bakarsak bakın burada alevli bir şekilde gerçekten ateşlerle sarılmış olarak yanıyor ve bir süre sonra artık ne olacak? Kül olacak şekilde ortadan kalkacak. Yanmak burada gerçekten gerçek anlamında kullanılmış. Yanmak burada gerçek anlamında kullanılmış. Sözlükteki ilk anlamında kullanılmış. Hemen devam ediyorum. Bu bavullar çok ağır. Yani ağır burada ne anlama geliyor? Kaldıramayacağımız kadar yüklü. Çok kuvvet gerekiyor onu kaldırabilmek için. Kütlece çok fazla. O anlama geliyor. Dolayısıyla ağır da yine aynı şekilde burada Gerçek anlamında kullanılmış. O zaman bu sözcüklere bizler sözlükten bakacak olsaydık karşımıza çıkacak ilk anlamlar bunlar olacaktı. Fakat biz yanmak ve ağır kelimelerini eğer mecaz anlamda kullanırsak bu bizim sözlükte ancak belki bir deyime bakıyorsak ya da gerçekten bir mecaz anlam içerisinde kullanılmış bir sözcük veya sözcük grubuyla beraber bir cümle içerisinde kullanılmış hali karşımıza çıkarsa o zaman mecaz anlam taşıdığını söyleyebiliriz. Nasıl olacak mecaz anlam? Bir sözcüğe gerçek anlamının dışında, tamamen gerçek anlamının dışında bambaşka, bazen biraz abartılı, bazen gerçek anlamından tamamen farklı yeni bir anlam yüklenmesine bizler o sözcüğün mecaz anlamda kullanıldığını söyleyebilecek şekilde karşılaşıyoruz. O zaman tatile gidemeyince biletler yandı deyince biletler burada odunların aldığı gibi alevler mi aldı? Biletlerin etrafını alev mi sardı? Hayır. Burada bir yanma söz konusu değil gerçekten. Ama burada biletler artık işe yaramaz oldu. Biletler iptal oldu. Biletler boşa gitti. İşte işe yaramadı. Aynı şekilde kullanılmadığı için çöp oldu anlamına gelebilir. Yani boş boşuna ödeme yaptık. Biletler yandı, boşa gitti. Artık bu biletleri tekrar kullanamıyoruz. Nasıl ki odun yanıyor, kül oluyor. Siz o odunu tekrar kullanamıyorsunuz. Yandı biletler dediğim zaman da bileti tekrar kullanamıyorum anlamı çıkıyor. Yani sözlük, kelime aslında sözlükteki ilk anlamının dışında, gerçek anlamının dışında farklı bir anlamda kullanılmış. Fakat baktığımız zaman tabanda bu anlamdan yola çıkarak başka bir anlam kazanmış. Dün akşam çok ağır laflar etti. Çok ağır laflar. Şimdi şöyle düşünelim. Ağır burada mecaz anlamda kullanılmış. Peki bunun mecaz anlamda kullanıldığını nasıl anlarım? Bavullar çok ağır dediğim zaman bavulları kaldıramıyorum. Fiziksel olarak gücüm buna yetmiyor. Ama bana çok ağır laflar etti dediğim zaman da benim kalbim bu kadarını kaldıramıyor. Yani taşıyamıyorum. Kırıldım, incindim. Bu laflar benim için çok fazla. Sert bir şekilde konuştu, kırıcı bir şekilde konuştu, ağır konuştu derken aklımıza bu anlamlar geliyor. Dolayısıyla evet, baktığımızda sözlükte ilk karşımıza çıkan anlam değil, fakat gördüğünüzde tabandaki anlamı aslında gerçek anlamdan yola çıkarak kazanmış oluyor. Bu noktalara dikkat etmemiz lazım. Bu arada hemen bir hatırlatma yapmak istiyorum. Genellikle Türkçe'de deyimler, mesela gözü yolda kalmak, ağzı kulaklarına varmak, etekleri zil çalmak, pabucu dama atılmak gibi deyimler mecaz anlamda kullanılır. Yani kelimeler deyimler içerisinde mecaz anlamlarda kullanılır ve hiçbir şekilde eş anlamlı hiçbir kelimeyle yer değiştiremezler. Mecazlı söyleyiş orada abartılı bir söyleyişi ifade eder. Fakat aslında o deyimden çıkarılması gereken anlam bambaşka olabilir. Bunu atlamayın diyorum. Hemen sonrasında altı çizili sözcüklerin hangi anlamda kullanıldıklarını bulabilmek için ne yapalım? Okuyalım cümleleri ve Bulup boyayalım kullanılan anlamlarını. Hemen ilk cümleye baktığım zaman ne görmüş oluyorum? Dost kara günde belli olur. Nasıl yani? Bugün günlerden siyah ve bugün benim dostum mu belli oluyor? Hayır, siyah diye kara diye bir gün yok ama dertli, kederli, sıkıntılı, zorluk içerisinde bir günüm vardır ve o gün benim yanımda olan insan benim dostumdur, benim yakınımdır. Sadece iyi günlerimde değil, kötü günlerimde de benim yanımdadır. Dolayısıyla buradaki kara siyah anlamında kullanılmamış. O zaman mesela şöyle diyebilirdim. Gömleğinin rengi karaydı. Çünkü gömleği siyah renkli olabilir. Burada kara siyah anlamında kullanarak gerçek anlamda kullanılmış olabilir. Ama dost kara günde belli olur dediğim zaman buradaki kara kelimesini ben gerçek anlamının dışında abartılı, biraz kötü anlamına gelen, sıkıntılı, dertli zaman anlamına gelen mecaz anlamda kullanmış oluyorum. Çok güzel bir örnekti. Bakın bu bir atasözü, mecazlı söyleyiş söz konusu. Hemen ikinci örneğe bakalım. Acı biber yediği için dili yandı. Evet, biber gerçekten yenebilir, acı olabilir. Acı biberi yediği zaman insanın dili yanar. Mesela burada yanmak kelimesini ayrı konuşalım ama altı çizili kelimeler dediği için biber burada bizim aklımıza gelen sebze olan, genellikle yeşil renkli olan ve yediğimiz zaman özellikle o tohum kısımları dilimizi böyle yakan, değil mi? Aklımıza gelecek bir besin aklımıza gelecek. Dolayısıyla buradaki biber gerçek anlamında kullanılmış. Fakat eğer bana burada yandı kelimesinin altını çizerek kullanıldığı anlamı sorsaydı o zaman mecaz anlam demem lazımdı. Neden? Çünkü dilimden alevler çıkmıyor. Ama çok aşırı derecede ısındı, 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 değil mi? Çok aşırı derecede dilimi yaktı, etkiledi, o acısını hissettirdi. Düşünceli halinden çok derinlere daldığı belli. Ne yapıyor? Dalıyor mu böyle derinlere doğru? Düşüncesinin derinlerine doğru mu? Yoksa denize doğru dalsa mı acaba dalmak gerçek anlamda olurdu? Havuza daldı, denize daldı dediğim zaman burada dalmak gerçek anlamda kullanıldı. Ama çok derinlere daldı, yani derin düşünceler içerisinde. Tabii buradaki derin de yine aynı şekilde mecaz anlamda. Çünkü düşüncenin derin olması da yine mecazlı bir söyleyiş söz konusudur. Derin düşünceler içerisinde ya da işte ne yapılıyor? Uzun uzun düşünüyor, kara kara düşünüyor desem yine kara aynı şekilde mecaz anlamda olur. Bakın ne kadar zengin bir dilimiz var aslında gerçekten. Ne yapıyor? Ne anlama geliyor peki? Çok derin düşüncelere daldığı belliydi. Uzun süre sabit bir şekilde belki bir noktaya bakarak hiç konuşmadan bir konu hakkında düşünüyorsa o kişi için söylediğimiz şey bu olur. Genellikle derin düşüncelere daldı deriz. Tamamen mecazlı bir söyleyiş söz konusu olduğu zaman.
Evet. Harika gidiyor. O zaman hiç vakit kaybetmeden devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bir durdur çöz sorusuyla birlikteyiz şimdi. Artık formatı biliyorsunuz. Soruyu ben okuduktan sonra durdurup kendiniz çözün. Ve haydi bakalım soruyu doğru çözen bütün öğrenciler yorumlara gelsinler. Evet, harikasınız. Bakalım kimler doğru çözecek? Kaç tane öğrencimiz doğru çözecek? Göz sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Durdur, çöz bakalım. Hemen şimdi birlikte bakalım. Gözüne toz kaçmış. Bu gerçekten onun gözü olabilir. Şöyle güzel bir şekilde gözleri olabilir mesela. Ve havada uçan toz tanecikleri onun gözüne kaçmış olabilir. Yani burada gerçekten de gerçek anlamında görme organı olan göz olarak kullandığı için gerçek anlamında kullanmıştır diyebiliriz. Ama o bize gerçek anlamını soruyordu. Evet, cevabımız bu olabilir. Hemen ikincisine bakalım. Sonunda öğretmenin gözüne girdi. Şimdi bu göz öğretmeninin gözü. Burada da bir öğrenci var. Bu öğrenci gelip bu öğretmenin gözüne mi giriyor? Hayır. Ne yapıyor? O öğretmenin gözünde değer kazanıyor. Aa diyor, bu ne kadar çalışkan bir öğrenciymiş ya. Ne kadar güzel ne kadar güzel kitap okuyan bir öğrenciymiş. Değer kazanmak anlamına geliyor. Dolayısıyla buradaki anlam az önce sizlere bahsettiğim gibi deyimlerde kullanılan anlam olduğu için mecaz anlam, gözüne girmek anlamında kullanılıyor. Gerçek anlamıyla kullanılan hemen sol taraftaki cümle içerisindeki göz olacak diyoruz. Hemen ikincisiyle devam edelim. Beslemek sözcüğü hangi cümlede mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Durdur, çöz bakalım. Hemen sol taraftaki cümle dedi ki 50 kişiyi besliyor. Ne yapıyor yani? Onlara bakıyor, bakımını üstlenmiş, onlara yediriyor, onlara içiriyor. Para kazanıp gelip onların işte erzakını alıyor, gıdasını sağlıyor, temin ediyor. Dolayısıyla o insanlara bakıyor anlamında kullanmış. Beslemek, bakmak, onlarla alakadar olmak, onların ihtiyaçlarını gidermek anlamında. Uzun süredir sana karşı bu hisleri besliyor. Ne yapıyor? Bu hislere yediriyor mu? Bu hislere içiriyor mu? Mesela sevgiye yediriyor. Sevgiye içiriyor, nefrete yediriyor, nefrete içiriyor olabilir mi? Hayır. İçinde sana karşı bu hisleri taşıyor. Onları büyütüyor, onları saklıyor, tutuyor içerisinde. Hemen buradaki anlamın mecazlı olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla mecaz anlamıyla dediği için hemen ikincisi. Fakat buradaki beslemek gerçek anlamda. Bu arada doğru çözenleri şimdiye kadar iki sorunun ikisinde doğru çözenleri buradan alkışlıyorum. Hemen üçüncüsüyle devam edelim. Soğuk kelimesi hangi cümlede mecaz anlamda kullanılmıştır dedi. Mecaz anlamda durdur. Çöz bakalım.
Bugün hava çok soğukmuş. Yani üşüyoruz. Sıcaklık oldukça düşük değil mi? Sıcaklık oldukça düşük. Üşüyoruz. Hava gerçekten her zamankinden daha soğuk. Burada gerçek anlamda kullanılmış. Hemen sonrasıyla kardeşim bize soğuk davrandı. Ne yaptı? Şöyle kardeşinden bize doğru böyle soğuk hava kütlesi mi geldi? Hayır, ne yapmış oldu? Kardeşim bize mesafeli davrandı. Bizim yüzümüze hiç gülümsemedi. Bize hoş geldiniz, nasılsınız demedi belki de. Ne yaptı? Bize mesafeli davrandı. Çok bir şey ikram etmedi. Uzak durdu. Pek konuşmadı. Yani mesafeli şekilde, çok samimi olmadan biraz uzak, yani yabancıymış gibi samimi olmayan bir tavırla, bir tutumla davrandı. Dolayısıyla buradaki soğuk mecaz anlamına geldiği için hemen ikincisi diyorum ve tüm durdur çözleri doğru çözenleri bir kere daha alkışlıyorum. Böylelikle bugün hemen bakıyorum bir sorum daha var mı? Hayır. Bizlere ayrılan sürenin sonuna gelmiş oluyorum. Evet. Bizleri dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Hepinize çok teşekkür ederiz. Hemen sonrasında hadi bakalım sıra sizde. Lütfen videomuzu beğendiyseniz sınıfımıza, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.